Merhaba LEGO severler. Bugün LEGO dünyasında süper eğlenceli bir maceraya atılıyoruz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Max ve Lily ile tanışın. Max uzun kuleler yapmayı çok sever. Lily ise harika LEGO arabalar yapma ustasıdır. Ama bilin bakalım ne oldu? Bugün süper önemli bir şey öğreniyorlar. Paylaşmak. Max ve Lily ikisi de son kalan parlak mavi LEGO parçasını istiyor. Ay, ne yapmalılar? Max bir saniye düşünüyor ve sonra diyor ki, "Hey Lily, neden birlikte harika bir şey yapmıyoruz?" Lily gülümsüyor ve "Harika fikir Max" diyor. Tüm LEGO parçalarını paylaşarak birlikte çalışmaya başlıyorlar. Max temeli yapıyor, Lily ise tekerlekleri ve pencereleri ekliyor. Birlikte inanılmaz bir LEGO uzay gemisi yapıyorlar. İkisi de başardık diye bağırıyor. Ama durun, daha bitmedi. Max ve Lily arkadaşları Sam'in tek başına Legolarıyla oynadığını görüyorlar. Paylaşmanın ne kadar eğlenceli olduğunu hatırlıyorlar. Bu yüzden, "Hey Sam, bize katılmak ister misin?" diye soruyorlar. Sam'in yüzü aydınlanıyor ve hemen yanlarına koşuyor. Şimdi Max, Lily ve Sam şimdiye kadarki en büyük LEGO kalesini yapıyorlar. Gülüşüyorlar, fikirlerini paylaşıyorlar ve çok eğleniyorlar. Paylaşmanın sadece yapmayı kolaylaştırmakla kalmayıp, aynı zamanda çok daha eğlenceli hale getirdiğini fark ediyorlar. Günün sonunda Max, paylaşmak harika diyor. Lily ekliyor ve hepimizi daha iyi arkadaş yapıyor. Sam başını sallıyor. Evet, paylaşmayı seviyorum. O yüzden arkadaşlar, unutmayın, bir dahaki sefere Legolarınızla oynarken paylaşın ve birlikte eğlenin. Çünkü LEGO dünyasını bu kadar özel yapan şey paylaşmaktır. İzlediğiniz için teşekkürler LEGO severler. Beğen butonuna basın ve LEGO dünyasındaki daha harika maceralar için abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.